Şöyle bir göl düşünün. Birer metre aralarla bir ayak koyabileceğin taşlar var. Seksek var ya tek ayakla. Sıçra. Ona da sıçra. Sıçrıyor musun Fethi abi? Ona da sıçra, sıçra. Atladın. Bunun e, bastıkların mesafeleri aynı. Şimdi zor atladın. Bir tanesini kaldırdım. İkisinin arasındaki mesafe ne oldu? Ne kadar oldu? İki metre değil mi? Birer metre koymuştum. İşte arkadaşlar iki doğru arasındaki mesafe ne kadar kısa olursa yanlışımız, sıkıntımız kısa olur. İki doğru arasındaki mesafe ne kadar uzun olursa uzunluğun derecesine göre değişik hastalık isimleri alır. Doğrularımızın arasındaki boşluklardır ademi vücut. Ademi vücut demek e, sıkıntı demektir. Bunu diyebilmem için şu cümleyi belki de birkaç dakikanızı almadı bile şu. İki doğru arasındaki boşluklar sıkıntının adıdır diyebilmem için inanın vallahi otuz sene gerekiyor. Bu ne biçim cümle? Düşünen kafanlar için söylüyorum. İki doğru arasındaki boşluk sıkıntının kendisidir. Güven duygusunu anlatayım. Dün anlattım derste. Bak, bu derste ne işine veya Risale-i Nur, cemaate gitmek, Kur'an okumak, Cevşen okumak ne işinize yarayacak? Bak şimdi. Olmayanlar, dün anlattım, olmayanlar iyi dinlesin. E, e, Harun, bak buradan oraya e, yirmi santimetre şey düşün, tahta. Tamam mı? Koyduk mu? Tamam mı? Hayal edin, koyduk. Ben şimdi yürüyemez miyim orada? Şimdi koysam buraya. yirmi santim. Hem Mehmet yürürüm. Yani gayet normal yürür. Tamam. Peki. O yüz, yüz katlı bina düşünün. elli katlı bina düşünün. elli katlı. Üçer metre bir katın uzunluğu değil mi? Yani yüz metre yükseklikte binayı düşünün. Bir de orada bina var. yüz metre. Bununla onun arasına iki metre tahta koy. yirmi santim değil, iki metre. Yürüyebilir misin arasında? İmkansız. Niçin? Ya yirmi santimetre tahtada gayet rahat, keyifli ve fiyakalı yürüyorsun. yirmi santim ha bu kadar ya. Tak, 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 tak. Yürürsün değil mi? Buraya halıya koydum. Peki yirmi santim değil, iki metre genişliğinde bir tahtaya iki yüz metre yükseklikteki binadan binaya. Bina yüz metre. Aşağıya bakıyorsun, yok, dip yok.
Dip yok ya. Mesela Türkiye'nin en yüksek binası şu, şu Levent'te iki yüz kaçtı? iki yüz kırk altı mı otuz altı mı ne? iki yüz otuz altı. Tepeye çıktık. Kimle beraberdik ya burada? Şu kadar cam var kenarına. İnan böyle daha bir buçuk iki metre var. Daha fazla. Böyle şey gidiyoruz öyle. Böyle tamam. Yanına ha. Ondan sonra dura dura biraz daha biraz daha başkalarını gördük. Yanaşanlar vardı. Bilmem servisçiler, orada çalışanlar cama gitti. Bilmem ne yaptı. Ha ben buradayım dedi. Biz de hop yavaş yavaş gene yanaşıyorum. Aklıma rağmen ayaklarım kemençe çalıyor. Ya titriyor yani. Lan bir şey yok. Lan cam var diyorum. Hiç. Güven hissetmiyor. Aramda en az iki metre var Mehmet. Bir metre var böyle. Yanaşamıyorum. Çünkü iki yüz kırk altı metre. Bir yanaştım ki aman ya Rabbi, camiler, minareler böyle. yüz altmış metre Boğaz Köprüsü'nün yüksekliği. iki yüz kırk altı. Şöyle ama böyleyim ha. Ayağım da böyle. Ha ne anlatmaya çalışıyorum biliyor musun? Kafir böyledir. Yürüdüğü yol, ekonomisi, yatı, katı, aşı, işi yerinde. Yol geniş. Ama bakıyor sağına geçmiş zaman. Soluna bakıyor gelecek zaman. İkisi de yok ve uçurum. Arkasına bakıyor ecel aslanı. Önüne bakıyor musibetler, kanserler, tansiyonlar, kalp krizleri. Geldi yürü hadi. Bu yol Müslüman. Ya düşsek de hiç önemli değil. Halıydı, halıdayız. Ne düşme ihtimali yok ki? Düşme ihtimali halıda koydum. Müslüman dar, ekonomisi sıkıntılı tamam ama yol emin ve güvenilir.